Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TLauncher'dan nasıl mod yüklenir onu göstereceğim. Öncelikle TLauncher'ımızı açacağız tabii ki de. Sonra burada böyle bir yerle karşılaşıyoruz. Buradan sağ altta TLauncher mod, yani TL modu tıklıyoruz. Ondan sonra buradan kendimize yeni bir sürüm oluşturacağız. Buradan kendi ayarlarınızı yapın ama şimdi yükleyeceğim mod için ben Fabric'i kullanacağım. Ve sürümüm de 1.1.4 olduğu için onu açıyorum. Ayarları yaptıktan sonra hemen soldaki mavi tuşa, yani oluştura basıyoruz. Yukarıdaki Optifine falan şeyinin hiçbir önemi yok, o 3 tane seçeneğin. O yüzden hemen oluşturuyorum. Buraya modlar kısmına girip istediğimiz modu yazıyoruz. Ben FreeCam kullanacağım. Hem size nasıl kullanıldığını da öğretirim. Belki işinize yarar. Ben hemen yüklüyorum. Size nasıl yüklenildiğini de göstereyim o zaman. Buradan en yukarıdakine tıklayıp kura basıyoruz. Gördüğünüz gibi sol tarafa geldi. Artık yüklendi. Hemen oyuna girip size bunu gösteriyorum. Oyuna girdik. Şimdi hemen sizlere bunların tuş atamalarını anlatacağım. Kontroller kısmından tuş atamalarına girip en aşağı doğru kaydıralım. Benim FreeCam'i aç kapa yapmam için F4'e basıp basmam yeterli. Ve oyuncuyu kontrol et tuşunu herhangi bir tuşa atayabilirsiniz. Ondan sonra F4'e basıp kamerayı sabitlemek için o tuşa basacaksınız. Atadığınız tuşa. Sabitlediğiniz andan itibaren siz artık hareket etmeye başlayacaksınız. WASD tuşlarına basarak veya mouse'u hareket ettirerek. Ve artık FreeCam hazır. O zaman videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Gerçekten bu videoda çok emek var. Çok yoruldum. O yüzden bir takibinizi bence hak ettim.